Evet, hepinize selamlar millet. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte ne mi oynayacağız? Pompacı simülasyonu oynayacağız. <laughs> Pompacı simülasyonu. Ee, herhalde bu oyunu bir Türk yapmış. Female mi? Oğlum bu nasıl karı lan? Geç mail. Bakalım, eğer hoşunuza giderse abone olup like atmayı unutmazsanız, videomuzu da beğenmeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Oğlum düzgün bir şey giy de. Şu güzel. Abi tam bir pompacı. Pompacı. Tam bir pompacı. Pompacı pantolonu. Oo, ağızda da sigara mı var lan orada? Yo vallahi sigara gibi gözüktü lan. Bakalım bakalım. Eğer ki e, hoşunuza giderse dediğim gibi yorumlar kısmında da oyun önerisi vesaire benzeri şeyler yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Pompacı. Şu arkadaki müzik benim çok hoşuma gitti ha. Ama niye durdu lan? Çok güzel. on dolara da... Oğlum ben niye çöp alıp duruyorum? Bu ne abi? Aha. Aha. Nereye gideceğiz baba? Bizim pompacı dükkanı nerede? Pompacı dükkanına şu arkadan gidecekmişiz. Şuradan gidelim bakalım bir. Bir şey söyleyeyim mi? Cidden çok aşırı şey. Zor. Ee, bu arada oyun yapımcısı falan izlerse de söyleyeyim. Ee, şu kontrolleri biraz daha böyle hani detaylandırırsak çok sevinirim. Evet, pompacıya buraya mı geldik şimdi? İş yerimize mi geldik? <clears throat> Tamam. Oha, yüz bin lira. Doldurduk abi, doldur baba. Hanımefendi hoş geldiniz. Maymun suratlı hanımefendi. Abicim, ablacım, tamam bak fazla yazıyor bak ha. yirmi dokuz otuz lira bak şu an. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Oğlum he, yedi yüz elli dolar mı istiyor? Gel baba gel. Oğlum bunlar ne lan? Bunları nereye koyacağız? Çöpe mi koyalım? Oğlum dur, öyle de atılmaz ki. Şöyle bir şey yapalım. Şunun içine bir kullanmak için. Tamam, çok güzel. Kullan abi. Bunları da alalım götürelim, çöpe, çöpe atalım. Sen ne yapıyorsun abi? Çok güzel. Eyvallah abim. Hadi. Lastikler iyiymiş ama fazla uzun sürmez. Gel abi gel. Gel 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 gel. Gel. Sen biraz böyle zengin tipe benziyorsun. Gel babacığım gel. Doldur abi benzini. Doldur benzini. Doldur kardeşim. Dur lan. Dur abi dur dur dur. Geldim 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 bekle. Abi iki saniye beklettim seni, kusura bakma. Bekle, geliyorum. Geliyorum. Senin ne, neyine pompa basacağız abi? Tamam aha, hanımefendi. Yürüyün. Hanımefendi yürür müsünüz?
Hanımefendi ittiriyorum arkadan. Pompa yürü. Oo gel. Gel abi gel. Zengin abim benim. Gönlü güzel abim. Gel sen depoyu fullersin gel. Abi tamam sen de geç oraya. Çok güzel. Ablacığım bir saniye abicim. Polis arabası neciymiş? Oğlum trafiği niye şikayet ettim ben? Sosisliye. Yani yemek kısmı burası. Çok güzel. Abicim iyi günler dilerim. Aa po- pompa mı? Gel abi gel abi gel. Tamam. Abi şuradan. Aynen. Şimdi bizim yüz altmış yedi dolar paramız mı var? Oha fonum, fonumuza kadar var mı cidden? E, Jobs. Jobs'ta bir şeyler yok. Çok güzel. Oğlum. Hasbir. Abi dur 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 geldim geldim geldim. Biraz beklettim. Tamam yürüyebilirsin abicim. Gel abi gel. Gel camını mı sileyim? He.
Thank you.
Eyvallah. <laughs> Nerede o? Abicim ablacım kimse gelen giden yok. Benzin. bin dolara benzin alanı açıyoruz. Sadece şu ikisi açık şu anlık. Hmm. Manager değil. Aa, wash machine. Bunu açsak iyi olur ha. bin beş yüz dolar. Çok para. Gel abi gel. Gel gel gel. Gel abi. Abi senin yerin şurası. Şuraya dur. Sen doldura dur abi. Senin camlarını sileyim ben de. Abla işte.
Thank you.
Gel abi gel. Şöyle bir camlarını silelim. Gel gel. Hadi abi. Güzel bir bahşiş at be abi. Güzel bir bahşiş atarsın be abi. Çok güzel abi. Eline koluna sağlık. Hadi hadi bir. Hadi abi yürüsene.
Oğlum buraya da bir ışıklandırma falan yapmak lazımmış. Aa abi dur. Dur abi dur. Dur. Hop. Buyur abi. Buyur ablacığım. Abla ne yapıyorsun? Oğlum. Oğlum bana hemen yüz dolar mı ver? Amına. Biri bana hemen yüz dolar ver diyecek. Ben onu var ya öldürürüm orada, dur. yüz dolar kaç para biliyor musun lan? bir milyar yedi yüz lira para. Abicim dur. Dur polis abi dur. Kurbanın olam dur. Dur bekle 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 geldim hemen bekle. Dur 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 dur. Buyur abicim. Buyur abim. Canım abim. Abi. Yanlış anlama da yamuk kafana vurayım abi.
Thank you.
Oo tamam, teşekkür ederim abi. Yürüyebilirsin. Devam. Devam, çok güzel. Abi yürü, fazla oyalanma, yürü. Tamam. Oğlum. Buyur abicim. Tamam yürü, fazla boş yapma hadi. Si. Dükkana gelen giden yok değil mi lan? Aman kodumun oğlu. Oğlum ben niye sana para veriyorum? Yanlışlıkla verdim bu arada. Abim ablacım dur. Dur kurbanın olan. Vurma arabaya vurma. Arabaya vurma. Sen de benzinini doldur. Abi bak jilet gibi yaptım.
Thank you.
Gel abicim. Bak camların çok kirlenmiş. Çok temizledim bak ha. Buyur abicim. Buyur, buyur abi, geç geç geç. Geç abi, yol o taraftan. Geç. Şu çöplerimizi de toplayalım abi. Dükkana da göz, göz kulak olalım da. Abi seni şöyle. Aa! Abi seni biraz beklettim. Kusura bakma. Şunu bir boş.
Çok güzel abi. Yürüyebilirsin. Devam. Devam abi. Bekleme yapma. Şu taraftan. <clears throat> Abi bizim ilk önceliğimiz şu ıı, şeyi açmak olsun. Marketi. Marketten çok temiz para kaldırırız. Bakalım dükkana gelen giden yok. Tamam. yüzde on mu yapsak ki? beş yapalım. yüzde beş indirim var abi. Oğlum kaç para oldu lan bizim şey? Gel abi gel gel gel. Şuradan al. Gel abicim. Şöyle bak parlıyor parlıyor bak. Bak parlıyor.
Thank you.
Çok teşekkür ederim abi. Yol o tarafta. Şöyle giderken de silelim de. Ha, pompa mı yapacaksın abi? Dur abi dur. Buyur abi. Abi task'ta bir şey yok. Jobs'ta bir şey yok. Tamam. Gel abi gel gel gel. Buyur abi. Buyur abi devam. Geç abi geç. Bu arada bak beyler oyun kasmıyor şu an. Oyun şu an hiçbir sıkıntısı yok ama optimizasyon sıkıntısı var. Abi üzerime niye gelip duruyorsun ikide bir? Ben şu karşıdan mı yemek mi yesem ki ya? Abi şu dükkan şurada dururken. Abi itibarım niye düşüyor benim? <clears throat> Konuşamadım lan. Oğlum sesim gitti. <clears throat> Geldim abi geldim. Necip abi geldim. Geldim. Gel abi gel gel gel. Hasbir hasbir gel. Daha demin senin gibi bir abimiz vardı. Abinin arabası bayağı kirliydi bak. Sildim yıkadım arkada, iyi para verdi ha, haberin olsun.
Thank you.
Eyvallah, Allah razı olsun abim, yürü. İstasyonumuzun adı güzel ya. Oturayım bari. Abi başka alacağın yoksa geç abi. Pompa başında kalabalık yapma. Yürü biraz daha. Biraz daha yürü. Yürü abi devam et. Ne yapacaksın abi? Lastiklerine hava mı basacaksın? Ne yapacaksın? Buyur abi. Al abi biraz daha sileyim hadi. Hadi bir geç.
Bak daha demin aynı senin arabanın e, sedan versiyonundan geldi bak daha demin. Arabayı çok güzel parlattım. İstersen bir yıkayalım senin arabayı.
Thank you.
Abla geldim geldim bekle. Bekle geldim. Lanet olası karı seni. Yürü. Abicim beklettim biraz kusura bakma da. Bekle daha iki dakika. Ne korna basıp duruyorsun da? Var mı başını almak isteyen? Neyse ya bugünlük de bu kadar olsun. Umarım beğenmişsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki günlerde, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.